İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Tevfik Göksu diyeceksin neden?
Neden Tevfik Göksu?
Metrobüse biniyor musun baba? Biniyorsun değil mi? Edirne Kapı'ya kadar gidiyor musun? Gidiyor mu? Gidiyorsun. Edirne Kapı'ya önceden metrobüs geldiği zaman Edirne Kapı'da ne anonsu çıkıyordu? Edirne Kapı şehitliği. Şu an ne anonsu çıkıyor? Edirne Kapı. O şehitlik kime battı da o şehitlik kelimesini kaldırdı? Onu bir İmamoğlu'ya sorun. Anladın mı? Bana bir açıklaması yapsın. Söz namus sözü, şeref sözü, ona oy vereceğim. Ama önce o şehitlik kelimesi kime battı da o şehitlik kelimesini kaldırdı? Kelimeyi kaldırabilir ama şehitlik orada ve o öldüğü zaman da orada olacak. Torunu öldüğü zaman da orada olacak. Torunun torunu öldüğü zaman da o şehitliği orada kimse kaldıramayacak. O şehitlik devamlı orada olacak. Çünkü niye? O şehitlerimiz orada. Bu vatan için, bu millet için, bu devlet için, bu ülke için şehit oldular. O kelimeyi kaldıran adamı söyleyeceğim ama şimdi yayındayız, gerek yok. Anladın mı? O şehitlik kime battı? Söylüyorum. İmamoğlu o metrobüsteki şehitlik kelimesini niye kaldırdı? Şehitlik niye kaldırdı? İmamoğlu'ndan ne istiyorum? Gel ablam gel, açıklayayım sana, gel. Gel gel. Öyle kelimeyi atıp kaçmayacaksın. Geleceğim burada order meydana. Anladın mı? O şehitlik kime battıysa onun açıklamasını bana yapsın, ondan sonra ona oy vereyim. Anladın?
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu tabii ki.
Neden İmamoğlu?
CHP'li özellikle Aydın gelecek. Yani şeyden istemiyoruz artık.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu'nun üzerine başka imam var mı? Son nokta.
İmamoğlu mu diyorsun?
Gayet tabii ya. İmamoğlu bürokrasinin çarkını iyi bilen, demokrasinin çarkını iyi bilen, artı şehircilik planlamasıyla yatırımcı hizmetini de iyi bilen bir insan. Yani insanlar emeğiyle, bilgisiyle, becerisiyle, tecrübesiyle kolay kolay gelinmez. Bir de hele hele bunun yanında çok büyük bir farklılıklarla kazanmış olan seçimi bir kişi, demek ki o kişi testten geçmiş, onaylanmış, kalibre ayarları tam yerine oturmuş, aranıp da bulunmayan bir insan. Bana göre öyle. Derler ya, matematikte 4 işlemden sonuç çıkar. 4 işlemini tamamlamış bir insan. Sonuç eşittir İmamoğlu. Kolay gelsin size saygılar.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden abi?
Bir kere çalışkan adam ve bana çok dürüst geliyor, samimi geliyor. Yani başka bir sürü neden söyleyebilirim.
Hizmetlerini de beğeniyoruz.
Tabii beğeniyorum. Yani İstanbul'a yapılabileceği her şeyi yapıyor, yapmaya çalışıyor. Her şeyden önce samimi.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
<laughs> İmamoğlu olmasını istediğimiz için İmamoğlu. Evet.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu.
Neden İmamoğlu?
İyi bir şey var yani. Yönetim şekli var. Adaletli. İstanbul'a bence yakışan birisi. Bunun dışında ne kadar engellenmeye çalışılsa da elinden geleni yapıyor.
Abi merhaba. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Tevfik Göksu.
Neden abi?
Öyle yani. O sebebi uzun da sonra.
Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Arkadaşım bu soru sorulur mu? Bu soru sorulur mu? Ben şu andaki Bakırköy Belediye Başkanı'nın bile değiştiğini büyük bir heyecanla, sevinçle arkadaşlarıma duyururken sen Tevfik Göksu diyorsun. Deme. Deme, deme çünkü.
İmamoğlu mu diyor?
Tabii ki.
Göksu da diyor ben alacağım diyor İstanbul'u.
Allah korusun. Hemen duaya başlayalım biz de.
Alamaz mı AK Parti?
Genel seçimlerde yaptığı gibi üç kağıt yaparsa yapacak bir şeyimiz yok.
Peki İYİ Parti ya da HDP aday çıkarırsa ne olacak?
Hiç bilemem. Onlar düşünsünler. Yani memleketi bu hale getirdiler. Artık biraz düşünsünler, kafalarını yorsunlar yani. Gerçekten bizi genel seçimden sonra depresyona soktular. Depresyona soktular, perişan ettiler. Bir şey demiyorum. Şu pahalılığın herhalde farkındasınız. Bir ayva olmuş 45 lira kilosu. Ayva bu ya. Yesen de olur, yemesen de olur. Yani. Ve hiçbir şey yok. Bu pahalılık için hiç konuşan yok. Mecliste şey yapıyorlar. Kebap partisi yapıyorlarmış. Yani ben diyorum ki herhalde bir kafayı yediler yani. Utanmazlık bu. Ben 2 senedir, hadi 1,5 diyelim, dışarıda kahve içmiyorum. Çay içmiyorum. Emekliyim. Biraz insan, aa cep telefonun var mı diye soruyorlar. Yani ne istiyorlar? Mağaramıza mı çekilelim? Ateş şeyle mi yakalım? Odunu birbirine sürterek mi yakalım? Ve en sonunda söyleyeceğim şu doktorlara olan saldırıları körükledikleri için hepsini çok kızıyorum. Hala her gün bir doktor dövülüyor. Sanki onların kabahati. Yani bu çok korkunç bir şey. Tamam hakem de dövülmesin ama her gün doktorun dövüldüğü bir ülkede hakem dövülür normaldir çünkü insanlar çılgın.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Abi vallahi ikisini de gördük. İkisini de istemiyoruz abi.
İkisi aday olsa var mı? Birini seçer misin abi?
Bir Murat Kurum biraz daha iyi gibi. En azından kentsel dönüşüm için. Tabii deprem biliyorsunuz önemli özen ve öncelik noktasında İstanbul'un birinci sırasında. Bunlar durmadan kavga ediyor bu ikisi.
Abim İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu? İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu'na hayır.
Tevfik Göksu mu?
Evet.
Neden abi?
İmamoğlu çalışmıyor. İyi çalışmadı.
Beğenmiyor muyuz?
Beğenmiyoruz. Cahil çocuk gibi ya. Hareketlerini beğenmiyoruz. O kadar.
Ya yalan ya. Yalan arkadaş, inanmayın ya. Tamam doğru çalışıyor. Kendine çalışıyor.
En büyük metroyu ben yaptım diyor.
He? Öyle mi? Kafayı sen yemişsin o zaman. Peki teşekkür ederim.
Hanımefendi merhaba.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu tabii.
Neden İmamoğlu?
Çünkü hizmetinden memnunum. Beğeniyorum.
Ki?
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Vallahi ikisini de tanımıyorum. Boş ver.
Ben İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Tabii ki. Neden İmamoğlu? Özgürlük, demokrasi ve her şey için en güzel şeyleri yapıyor. Kimse takdir etmese de biz çok memnunuz. İmamoğlu.
Hizmetlerinden memnunuz.
Çok memnunuz. Havaalanını bozmuyor. Anladınız? Hoşça kalın.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu abla? Neden İmamoğlu?
İşte öyle.
Ne yaptı diyor İmamoğlu İstanbul'da?
Öbürküler ne yaptı?
Vermiyorlar. Her türlü desteği, imkanı vermiyorlar. Verse daha fazlasını yapar. Önünü kapatmışlar. Bırakmıyorlar.
Yani aynen öyle yani. İmamoğlu yani o çalışıyor ya, biz de çalışıyoruz onun için.
Teşekkür ederim.
İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Fark etmez.
Hangisine verirsin abi?
İmamoğlu, İmamoğlu.
İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
Neden abi?
O daha iyi ya, çalışıyor hiç olmazsa. Şu Bakırköy senelerdir bir şey yoktu. Biraz adama döndü ya.
Hizmetlerini beğeniyorsunuz.
Evet.
Teşekkürler abi. Güzel. Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abla?
Biz CHP'li olduğumuz için ona vereceğiz. Deme de ne dersen de hepsini Allah kahretsin.
Abi merhaba. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
İmamoğlu, İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abi?
Öyle işte.
Beğeniyor muyuz?
Beğeniyoruz.
O yüzden. Ha. Hanımefendi merhaba. İmamoğlu mu Tevfik Göksu mu?
Tabii ki İmamoğlu.
Neden İmamoğlu abla?
İmamoğlu ile beraber birçok şey değişecek burada. Artık AKP'nin son şeyi, umudu yerel seçimler. İmamoğlu kazandığı anda da AKP'nin artık gitme zamanı gelmiş demektir. Evet. Teşekkür.